Merhaba arkadaşlar. Yine hoş geldiniz kanalıma. Yine bir açılımda daha beraberiz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben iyiyim çok şükür. Allah'ıma şükürler olsun. Sizler de iyisinizdir umarım. Evet, bugünkü açılımımızın konusu ex partnerler. Yine işte biliyorsunuz konuyu, bu açılımı işte eski eş, eski sevgili, eski erkek arkadaş veya işte hep erkek <laughs> diyorum ama hani bunu eriller de dişiller olarak alabilirler. Bunu da belirteyim. Hani ben bu şekilde dil alışkanlığı söylüyoruz ama hani genelde bayanlar bize başvuruyorlar. O yüzden bir dil alışkanlığı olmuş bu şekilde ama beni dinleyen eriller de eski kız arkadaş, eş, sevgili anlamında alabilirler. O şekilde dinleyebilirler. Ve zamansız bir zamana açıyorum. Bu açılımı ne zaman dinlerseniz videoyu o zamana niyet alarak da dinleyebilir, seyredebilirsiniz. Sağ altta abone ol butonuna basıp bildirimleri almak için zile dokunabilirsiniz orada. Sevinirim. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Tabii haliyle ben de burada bir zaman ayırıp emek sarf ediyorum. Burada en iyi rehberliği vermeye size gösteriyorum Allah'ımın izniyle. Ve yine Reiki şifasını açıyorum ve kartlarıma akmasına ve herkese bu açılımın şifa olmasına Rabbimden niyaz ediyor ve niyet ediyorum. Baş melek Mikail'in de burada bizimle olmasına, bu açılımda yanımda olmasını istiyor ve onu da buraya davet ediyorum. Çünkü ben de bir şifaya kanallık ettiğim için Reiki Master'ım, Grand Master'ım aynı zamanda. Şifa çalışmalarım da var. Instagram sayfamdan beni bilenler, tanıyanlar biliyorlar zaten. Yine şifa çalışmalarınız için de bana Instagram sayfam Sezgisel Macera 2'den bana DM'den ulaşabilir, iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda bunu da söylemiş olayım burada. Evet, şimdi iki tane destemiz var. Konumuz da şu, hani açılımımızın konusu da benimle iletişime geçecek mi?
Yakın zamanda benimle iletişime geçecek mi diye durum ne, iletişime geçecek mi? Bununla ilgili açılım yapacağız. İki deste ayırdım. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Bu sefer deste seçmeli yapmak içimden geldi arkadaşlar. Genelde tek açılım yapıyorum. Pek deste açılımlı yapmıyorum. Ama bu defa <clears throat> iki deste seçmeli yapmak istedim. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Hangi desteye rezone oluyorsanız o desteği seçin ve ona göre niyetlerinizi alın. Benimle iletişime yakın zamanda geçecek mi? Evet, birinci desteden hemen başlıyorum. Birinci destemiz amatist taşlı olan. İkinci destemiz de pembe kuars taşlı olan. Evet, aşk taşı bir nevi. Evet, başlayalım bakalım. Benimle iletişime geçecek mi? Şöyle biraz daha çekeyim kartı, yer açayım. Birinci destemizden başlayalım. Eril dişil fark etmez arkadaşlar. Kendinize göre niyet alın. Bakalım. Yakın zamanda iletişim var mı? Evet, bu kişi dua ediyor. Sizinle iletişime geçmek istiyor. Eril veya dişil fark etmez. Duaları bu yönde. Evet, yoldaki ışık kartıyla. Evet, bu konuda bir iletişimin olacağını söyler kartlarımız. Evet, merhamet kartı. Arkadaşlar, ilk kartımız dediğim gibi meditasyon kartıyla geldi. Bu kişi büyük ihtimal, yani zaten kartların verdiği doğrudur. Ben de elimden dilimden döndüğünce sizlere rehberlik etmeye çalışıyorum burada Rabbimin konuşturduğu müddetçe, izin verildiği müddetçe diyeyim. Çünkü bazen kartları okurken de kelime gelmiyor ağzımıza. Demek ki orada o kelimenin söylenmemesi gerektiği içindir o da. Evet, burada bu kişi dua ediyor. Sizinle iletişime geçmek istiyor. Hatta bunu paylaştığı kişiler var. Görüyor musunuz? İki kişi karşılıklı oturmuş konuşuyorlar. Yani bunu aynı zamanda da biriyle paylaşıyor veya nasıl diyelim, hani Rabbine dua ediyor. Meleklerden yardım istiyor. Bunu her türlü alabilirsiniz. İçten bir şekilde sizinle iletişime geçmek istiyor ve geçecek de yoldaki ışık kartıyla bunu bize ifade eder. Ve bir nevi merhamet çalıştırıyor. Yani size karşı Eril dişil dediğim gibi fark etmez. Bir nevi size karşı da merhamet çalıştırıyor. Diyelim ki sizin yerine kendini de koyabiliyor. Bir nevi bu konuda merhamet çalıştıracak. Evet, bakın vicdan, çok vicdanlı, merhametli bir arkadaşlar. Direkt kart geldi. Vicdan geldi bu defa. Evet, vicdanlı, merhametli biri diyebiliriz. Ve kendini size adamış, adanmışlık kartı. Sizden başkasını düşünmüyor. Aklında, fikrinde, her şeyle kendini size adamış. Bu aşka, bu sevgiye adamış diyelim. Üçüncü kartımız ve en büyük mucize. Bu aşka bir mucize olarak, bu sevgiye, size bir mucize olarak bakıyor. 9 numaralı kartta. Evet, yakın zamanda da görünüyor arkadaşlar görüşmeniz. Şöyle diyebiliriz, 9'lu zamanlar. Ayın 9'u, 9 gün sonra gibi. 9 ay geç olur da çünkü yakın zaman dediğimiz için 9'lu zamanlar. Saat 9. Onu bile alabilirsiniz yani. <laughs> Evet. Evet, geçmişi bırakmak istiyor. Geçmişi bırakmanız gerekiyor. Geçmişi bırakmak kartı geldi arkadaşlar. Bazı şeyleri, geçmişte yaşanmışlıkları, üzüntüleri, sıkıntıları bir nevi geçmişinizi bırakmanız gerekiyor. Geçmişi bıraktığınız zaman bu birlikteliğe devam edeceksiniz. Evet. Geçmişi bırakmanız gerekiyor. İletişimin olması için, hani dedik ya, birinci desteği seçenler, geçmişi bırakmanız gerekiyor. Evet. Ruh halleri hakimiyeti. Evet, ezan okunuyor. <laughs> Günler kısa olduğu için arkadaşlar bir açılıma başlıyorum. Ezan okunuyor. Rabbimin izniyle. Tam bu şeye geldik. Yani geçmişi bırakmak kartının üstüne ezan okunmaya başladı. Geçmişi bırakmanız gerekiyor. Bu şeyi, desteği seçen arkadaşlar özellikle. Ruh halleri hakimiyet kartı geldi. Evet, biraz ne diyelim, ruhsal olarak sıkıntılar yaşamış bu kişi.
Bu geçmişi bırakmakla ilgili, alakalı diyelim üstüne, çünkü bu kart geldi. Ve bazı şeylere tövbe etmiş. Kalbinde bazı şeylere tövbe etmiş. Çünkü bu kısım kalp kısmı. Geçmişi bırakmakla ilgili bayağı bir kafası, ruhu daralmış, sıkılmış, üzülmüş. Hem sizin hem bu ilişkinin anlamında. Ve tövbe etmiş artık bazı şeyleri yapmayacağına ve yapılmayacağına. Çünkü bu ilişkinin yürümesi için bunların olması gerektiğini düşünüyor bu kişi. Kalbinizdeki, aklınızdaki kişi diye baktığımız zaman ve tövbe etmiş. Bir kart daha çekeceğim. Hani gerçekten iletişim olacak mı diye. Evet, enerjisini toparlayıp sizinle iletişime geçmeyi düşünüyor. İletişim olacak diyor kartlar enerjisini toplayınca. Ama önce bir kendini toparlaması, aklını, mantığını, ruhunu toparlayıp dönmesi gerekiyor. Evet, iletişim olacak. Cennetin kapıları arkadaşlar. Bu desteği seçenler için bu kişi dediğim gibi kendini toparlayacak, geçmişi bir bırakacaksınız. Geçmişi bıraktığınız takdirde bazı durumlar yaşanmış belli ki. Ama bu kişi hem merhametli hem vicdanlı bir insan. Çünkü hem merhamet hem vicdan kartı geldi. Size karşı bir adanmışlığı var. Size büyük sevgisi var. Zaten sizi hayatının mucizesi olarak görüyor. Ve dua ediyor. Evet. Aynı zamanda da sezgileri güçlü olarak geldi. Çünkü gelen kartlara göre benim hissiyatım da bunu verdi arkadaşlar. Evet, geçmişi bırakmanız gerekiyor. Ve iletişim o şekilde olacak. Şimdi bir de ikiz ruh destesinden kart seçeceğim her deste için. Bir tane eril, yani eril ne söylemek isterdi? Ve dişil. Evet, direkt verdi kartlar zaten. Eril diyor ki, ayrılığımız çekip gitmelerin yüzünden olabilir mi acaba? Dedi. Ve dişilin kartı 36 numaralı kartla teşekkür ederim beni tutkularımdan özgürleştirdiğin için dedi. Evet, tutkularımdan özgürleştirdiğin için.
Evet, geçmişi bırakmanız gerekiyor bu desteği seçenler arkadaşlar direkt. Birbirinize karşı zaten vicdan merhamet çalıştırıyorsunuz. Her iki tarafta sezgileri güçlü, kuvvetli. Bazı şeyler yaşanmış ama yeniden iletişim olması için geçmişi bırakmanız gerekiyor. Bazı şeyleri artık görmeyeceksiniz. Yeni bir sayfa açmak için. Gelelim ikinci kartımıza. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, pembe kuars taşı olan kartımızı, destemizi seçenler için bakalım bu destemiz ne diyecek? Evet. Karşınızdaki kişi arkadaşlar eril veya dişil fark etmiyor zaten. Strateji geliştirerek strateji geliştiriyor ilişkide. Kendince hani bazı şeyleri düşünerek yapıyor. Evet, çağların şifacısı ve topluluk. Evet, şimdi anlaşıldı. Şimdi bu kişi topluluk kartıyla da geldiği için söylüyorum. Sizinle iletişime topluluk dediğimiz zaman zaten şu anda pandemiden dolayı hani sonra dinleyenler de olabilir ama şu andaki duruma göre söylüyorum. Pandemiden dolayı zaten çoğumuz evlerdeyiz. İletişim olarak evet geçmek istiyor. Bunu da hani sanki böyle yanlışlıkla aramış, işte yanlışlıkla yazmış veya işte şöyle böyle kendince bir strateji geliştirerekten yine sosyal medya hesaplarından olabilir. İşte bir mesaj olabilir. O şekilde sizinle iletişime geçmeyi düşünüyor. 7 numaralı kartla ve 21 gün aralığıyla diyebiliriz. Kartların numaralarına baktığımız zaman. Sizi sezgileri güçlü, kuvvetli, ay, kendi ay tanrıçası olarak görüyor. Sezgileri kuvvetli, güçlü, her anlamda, duygusal anlamda da özellikle ay tanrıçası odur zaten. Sezgileri güçlü insana verir. Sizi bu şekilde görüyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, zafer kartıyla sizinle iletişime geçeceğini, şu andaki gündeminde 28 gün içerisinde veya ayın 28'leri gibi zafer kartıyla verdiği için söylüyorum. Sizinle iletişime geçmeyi düşünüyor ama bu sanki iletişime geçtikten sonra bazı sıkıntılar yaşanacağı görünüyor düşmanlıklar kartıyla beraber.
Bakalım diğer kartlarımız ne verecek? Evet. Hilekarlık kart geldi. Şimdi diğer kartları da çekip öyle yorumlayacağım bu kısmı. Evet. Şimdi arkadaşlar zaten stratejiyle başladı şeyimiz, açılmamız, bu desteği seçenler. Biraz bu kişi stratejik davranıyor. Sanki işte çok sevdiğini belli etmemeye, işte bir görünüp bir görünmemeye, işte bir nevi bakın burada hilekarlık kartını da verdi. Görüyor musunuz? Hilekarlık kartını da verdiği için diyorum. Bir nevi kandırmacalara dikkat edin. Karşınızdaki bayan veya erkek fark etmez, dediğim gibi eril dişil. Yani çünkü sizinle iletişime geçmeyi biraz zor görüyor. Veya yani o şekilde hissettim. Çiçeklenen bollukla evet aslında anlaşabileceğiniz bir kişi, aslında ilişkiyi yürütebileceğiniz bir kişi. Ama işte bazı zorlukları aşmanız gerekiyor bu desteği seçenler. Anlatabiliyor muyum? Biraz daha hani iletişime geçmek için biraz birbirinize zaman vermeniz gerekiyor. O kişi de hani daha doğrusu birbirinizi anlamada biraz sıkıntı çekiyorsunuz gibi geliyor. Hani karşılıklı birbirinize kendinizi ifade edemiyorsunuz gibi. Ve altın tutan erkek geldi. Bu adam da aynı zamanda hem varlıklı biri hem de cazibesi olan biri. Yani ne derler ona? Hani ne tüyü var derler, şeytan tüyü var bu kişide. Biraz da hani dikkat etmeniz gereken biri. Erkek olarak çıktı burada kart, hani resimdeki erkek olarak genelde erkek olarak verdi. Ama hani dediğim gibi eril dişil nasıl dinliyorsanız o şekilde alabilirsiniz. Biraz dikkat etmek gerekiyor bu kişiye. Evet, iletişime geçseniz de aman aman böyle çok şey olacağı görünmüyor. Son kart güzel gelmesine rağmen, çünkü bu adamın biraz da cazibeli bir adam. Kişi, bayan, erkek her neyse. Bakalım en yakın olarak hani tarot tarih vermez ama biz hani yine bu rakamlardan bakarak tahmin ediyoruz, öngörülerde bulunuyoruz. En yakın iletişime geçme zamanı. Evet, çok kıskanç, kıskançlık. Kıskançlık kartı geldi. Aranızda da müthiş bir kıskançlık var. Yani her ikinizin de, özellikle onda da var kıskançlık. Ama burada bir bayan enerjisiyle geldiği için.
Evet, kıskançlık var. Bu biraz diğer desteğe göre. Tabii bundan dolayı da kaygı yaşıyorsunuz. Üzüntü yaşıyorsunuz. Kolay kolay hani bu kişi sizi arasa da arkadaşlar yani çok mutlu olamıyorsunuz. Sürekli gözünüz arkada, kaygı, tasa, kıskançlık. Adam zaten kişi doğru dürüst kendini zaten açıklayan biri değil. Her türlü <laughs> strateji kartı geldi, düşmanlıklar kartı geldi, hilekarlık kartı geldi. Yani ben de ne diyeceğimi şaşırdım gibi. Yani şaşırdım değil de hani aman aman ilerisi çok görünen bir tipe benzemiyor. Ancak dengeyi bulmanız gerekir. 22 numara kartla Yin Yang. Yani daha çok kart çektim dikkat ederseniz bu desteğe. Dengeyi bulmanız gerekiyor. Aranızda denge yok. Yani birbirinizle o eril dişil dengesini, o her türlü her anlamda dengeyi yakalamanız gerekiyor. Yani iletişim var mı dediğimizde evet iletişim var ama çok aman aman tatmin edici bir şey olmayacak. Yani arkasından bir sıkıntı, üzüntü gibi diyebiliriz buna. Ama şifa aksın. İnşallah böyle bir şey yaşanmasın diyelim ve tabii unutmadım. Şeyleri çekeceğim. İkiz ruh kartlarımdan. Bakalım bu desteği seçenler eril ve dişil olarak birbirlerine ne söylemek isterler diyeceğiz. Evet. Eril'in kartı. Egosunu yenen insan en büyük savaşı kazanmış demektir. Egolu dedim ya, adam arkadaşlar biraz cazibeli, şeytan tüyü olan biri. Ondan egosu da tavan yani bu kişinin, eril olanın. Dişil kartımız senin güneşin benim diyor. Sen başkalarına bakma diyor. Görüyor musunuz dişilin dediğini? <laughs> Senin güneşin benim, sen başkalarına bakma benimsin diyor. Ama adam egolu. Tabii egosunu bırakması gerekiyor. Dedim ya, orada kartlarda çıkanı zaten söylüyorum ben. Eril dişil her türlü dengeyi yakaladığınız zaman iletişim olsa dahi o dengeyi bulmanız gerekiyor. Bulamadığınızda çok sağlıklı bir şey görünmedi arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın, ben de hani Rabbimin izniyle, Rabbimin izin verdiği sürece, verdiği şekilde her zaman dediğim gibi rehberlik etmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar bir açılımda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinizi üzmeyin.
Hayat bir defa geliyoruz. Kendinizi üzmeye değmez hiçbir şey için. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Sizi seven Güliz. Kendinize iyi bakın.